Ee karılar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün ne yapacağız? Sokrates Efendi hakkında konuşmalar yapacağız. Niye Sokrates? Şimdi hepiniz ne istiyorsunuz? Büyülerinizi bozdurmak istiyorsunuz ya. İşte felsefe bunun ilacı. Bugüne kadar gittiğiniz hacılar, hocalar hiçbir şeyi başaramadı. Ama biz artık felsefeyle bu işi ne yapacağız? Çözeceğiz. Felsefe işin içine girdiği için ne olacak? Ne olacak? Cin size çarpmayacak. Felsefecine çarpacak. Felsefecine çarpacak. Sizler de mutlu, huzurlu yaşayacaksınız. Şimdi Sokrates Efendi niye önemli bizim için? Bir kere ne demiş Sokrates Efendi? Sorgulanmamış bir hayat yaşamaya değmez, değmez. Kız, Şehriye, hayatını sorguladın mı hiç bugüne kadar? Ne? Hiç mi sorgulamadın? Kız, Makbule, ya sen? Sen de mi sorgulamadın hayatını? Ben niye varım burada? Ben ne için geldim demedin mi? Tuh size. Kız Şükriye, sen herhalde sorguluyorsun bugünlerde hayatını. Belli belli üstün, başın, yeni eşarbın. Oh, iyi sorguluyorsun, iyi sorguluyorsun. Neyse. Bundan sonra hepiniz kesin sorgulayacaksınız. Şimdi gelelim dersimize. Şimdi Sokrates Efendi demiş ki, erdem nedir? Erdem nedir? İyi nedir demiş. Bak karılar, notlarım burada hazır. Sizler için notları aldım, yazdım hepsini. Kız Şükriye, İyi nedir? Puh, para mı? Kız para değil kız. Para değil kız. Şehriye, erdem nedir kız? Ne? Kocan mı? Yazıklar olsun sana. Ne? Adı Erdem mi? Boşuna koymuşlar onun adını Erdem. Boşuna koymuşlar. Makbule, sen söyle bakayım iyi nedir kız?
İnsanlar yardım etmeli bize. Tamam, yardım etsin ama hangi konuda? Ne? Ekmek aş mı versinler? Kız, niye durduk yere sana ekmek aş veriyor? Ne? Para yok. Kız niye paran yok? Şükrü, Ye'ye sor bir bakayım. Bak onda var para. Ha, kocanın işi yok. Anladım. Peki niye kocanın işi yok? Ne? İş mi yok? Peki niye iş yok? Bakın karılar. Şimdi biz burada düşünce etkinliği yapmaya başladık. Düşünen beynin içine cin girmez. Anlaştık mı? Şimdi düşüneceğiz, düşüneceğiz, düşüneceğiz. Şimdi gelelim Sokrates Efendi'ye gelelim. Şimdi Sokrates gerçekten çok değerli bir insan. Şimdi Sokrates ne yapıyor biliyor musunuz karılar? Öyle evde oturmuyor. Hiç oturmuyor Sokrates evde. Kalkıyor sabahın köründe. Sokağa çıkıyor. Pazara gidiyor. Orada iyi iş yaptığına inanan o hani abiler var ya, çok para kazanan, iyi iş yaptığını sanan abilere diyor ki erdem nedir diyor. İyi nedir diyor. Niye böyle yapıyor? Söyleyin bakayım. He? Dur size. Keyfinden yapıyor. He, keyfinden yapıyor. Canı sıkılıyor. Sokrates Efendi'nin. He. Kızlar sorgulatıyor adamları. Sorgulatıyor, sorgulatıyor. Kafanızı az çalıştırın. Sorgulatıyor adamları. Niye? Adamlar biraz düşünsün. Ben ne yaptım bugün? İyi bir şey mi yaptım? Şimdi bir tane Mehmet diye bir adam var. Kalkmış. Akılsız Sokrates diye bir kitap çıkarmış. La Mehmet, la oğlum. Korktun mu Sokrates'ten? Çok mu korktun? Kaç soru sordu oğlum sana yolda geçerken? Ha? İşine gelmedi akılsız diyorsun değil mi kurban oldum? Ya geç sen, geç. Akılsızmış, biz burada Sokrates'in ne kadar akıllı olduğunu kanıtlayacağız. Bir kere Sokrates felsefesine inanmış, öyle de yaşamış bir adam. Karılar, siz de şimdi bundan sonra düşünce etkinliğiyle bir felsefe kuracaksınız, öyle yaşayacaksınız. Şimdi felsefe ananızı iyice dinleyin. Bakın, ben bu felsefe okumaya başlayalı kaç ay oldu? Altı ay oldu.
Açıktan girdim sınavlara, kazandım. Okuyorum şimdi. Okudukça neler öğrendim, neler öğrendim. Dedim ki felsefe ana, bunu hayatına geçir. Sokrates yapmış, sen de yap dedim. Kalktım, pazara gittim. Baktım millet böyle işte kasalara bakıyor, domateslere bakıyor. Böyle elleri ceplerine gitmiyor. Bir görseniz. Çok acıdım pazarda karılara. Hiç kimsede para yok. Para yok. Dedim ki felsefe ana, nasıl olur bu pazarda millette para yok. Pazarcılar kana ağlıyor. Ben bunlara erdemi sorsam ne olacak? İyi sorsam ne olacak? Dedim hele bir kalk. A V M'lere git dedim. Hemen kocaman var ya, kocaman. Hepiniz gidiyorsunuz oralarda, geziyorsunuz, geziyorsunuz, geziyorsunuz. Eli boş dönüyorsunuz ya. He. İşte oraya gittim. Çayımdan bir yudum alayım. Biliyorsunuz, düşünce etkinliği yaparken çayınız yanınızda olacak. Kahveniz yanınızda olacak. Değil mi? Boru değil bu. İçini dolduracağız bunun. İçini dolduracağız, sorgulayacağız. Oh, bak gördünüz mü? Boğazım yumuşadı. Beynim de yumuşadı. Şimdi karılar, ben bu A V M'ye gittim ya. Dedim ki oradaki mağazaların patronlarına giderim. Derim ki kardeş, bunlar iyi iş yaptıklarını sanıyorlar ya. Derim ki erdem nedir? İyi nedir diye sorarım. Öyle bir karar aldım. Nasıl olsa dedim ülkede de ekonomik kriz var. E devlet biliyorum. Gariban. Gariban. Kasası boşalmış. Varlık fonuna devretmiş bütün bankaları mankaları almış ki oradan işte biraz para filan alacak. Aman demiş. Kimse de sorgulamasın. Sorgulamasın, yasa masa çıkarmış. Demiş ki aman aman aman. Biz oradan ne alırsak sizin iyiliğiniz için alırız. Harcarız ama sakın bizi sorgulamayın. Lütfen, lütfen bunu yapmayın. Vallahi terörist deriz size dediler. İyi, neyse konumuz bu değil. Biz Sokrates Efendi'ye geçelim. Ben de o mağazanın birine gittim. Allah sizi inandırsın. Allah sizi inandırsın. Mağaza böyle. Aha böyle. Sabah on birde gittim. Dedim ki felsefe ana, iyice bak. Sakın dedim buradan ayrılma. Anam karıları bir gör.
Karılar saldırıyor sanki bedava, bir de pahalı ürün. Elbiseler pahalı, eşarplar pahalı. Anam dedim bu karılar manyak, kafayı yemiş, nasıl alıyor? Dedim vah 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 vah, kredi kartları gitti şimdi. Bu kadınlar kredi kartlarına yüklenecekler. Kocaları da ay sonunda onları da evden kovacak. Yok bacım, yok bacım, ben yanılmışım. Yanılmışım. Doğru bir önerme değilmiş benimki. Evet önermem doğru ama etkinliğim yanlış bir önermeymiş bu. Baktım karılar ağlıyor. Ellerini cebine sokuyor, paralar var, paralar var, paralar var. Nakit ödüyorlar, nakit ödüyorlar. Vallahi cebime baktım. Cebime baktım karılar. Bir simit parası çıkmaz belki. Otobüs kartım var cebimde. Bir çay içsem içemem. Ah, burada işte görüyorsunuz, demliyorum içiyorum. Siz de için kız. Siz de için. İçin bir fırt çekin. Sevmem ne demek kız? Düşünce etkinliği yapacaksın. Bir şey içeceksin tabii ki. Nasıl getirin ona? Şimdi karılar, ben dedim ki gidip şu patronlarına bir sorayım. Erdem nedir diye sorayım dedim. Gittim yanaştım. Kardeş dedim, erdem nedir? Baktı bana, baktı bana. Dur git işine bacım dedi. Ne erdeminden bahsediyorsun? Peki dedim, iyi nedir dedim. Bacım dedi, sen başımıza bela mısın? Ne iyisi dedi. Alacaksan alışverişini yap, ha, iyilik olur bize. Kardeş aha herkes alıyor, nakit nakit ödüyor, devletten nakit para yok. Sizde para var dedim. Bacım sen bela mısın dedi. Kimse cevap vermedi, vermek istemedi bana. O işçilere baktım. Nasıl çalışıyorlar bacım, nasıl çalışıyorlar bacım. Koşturuyorlar. Nah ayaklarının altı böyle nasıl tutmuş bunların. Bir de gülmek zorundalar. Bıraksan yumruk atacaklar ama ne yapsınlar, ne yapsınlar? Üç kuruş kazanmak için. Dedim ki felsefe ana. Bu işe el koy. Düşünce etkinliği yap. Bu mağazada neler olduğunu çöz dedim. Çöz, çöz, bu senin işin felsefe ana. Oturdum orada. Gerçi oturtmadılar. Bir tane tabure vardı. Geri aldılar elimden. Olsunlar dedim. Ben dedim bu işçiler nasıl ayakta duruyorsa öyle duracağım dedim. Allah sizi inandırsın. on birden akşam ona kadar o işçi kızları görün. Nasıl koşturuyorlar o müşteriye, bu müşteriye koşturuyorlar, koşturuyorlar. Yemeğe gidiyorlar. Öğlen geldi yemeğe. Baktım saate.
on sekiz dakika belki değil. Koşa koşa sırayla gidiyorlar. Hızlıca atıyorlar atıyorlar. O geğiriyorlar müşterinin yanına gelince daha çünkü sindirmemişler koştura koştura. Gittim dedim ki patron, iyi nedir kardeş? Aa, bunlar yemeğe gitti, geldi. Bacım sen bela mısın? Kimsin sen dedi. Dedim ki sen Sokrates'i tanıyor musun? Baktı böyle deli sandı herhalde. Bacım ben nereden tanıyayım dedi. Sokrates kimdir dedi, bana ne? Ben paraya bakarım dedi. İyi kardeş dedim. Ben akşam ona kadar baktım. O kızlara, işçi kızlara. Beşer dakika. Sonradan yine bir verdiler. İki kez tuvalete gittiler. Patron böyle gözleri fırfır dönüyor. Fırfır dönüyor. Saat tutuyor tuvalete gidene. Sonra dedim ki Felsefe ana, bu işte bir iş var. Bu işte bir iş var. Şimdi sürekli nakit para. Devletimizin elinde para yok. Ama bu mağazada niye nakit para dönüyor? Düşündüm, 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 düşündüm. Ha, şu kalemi aldım. Kafama, kafama, oh kafam acıdı bacım, kafam acıdı. Acısın, acısın Sokrates. Felsefe uğruna hayatını harcamış. Ya, ya, ya ölümü göze almış. Kurtulabilirmiş. E giden de benim kafam olsun bacım. Ah, ah, acısın. Ne yapalım? Delisin, delisin ama işlesin, işlesin. Sonra şuna karar verdim. Bu mağazada dedim kara para aklanıyor. Senin elinde para yok. Onun elinde para yok. Benim cebimde para yok. Ee, bunlar nereden buluyor dedim bu karılar parayı. Alıyorlar, Allah sizi inandırsın. Dolduruyorlar, dolduruyorlar. Cebinde para çıkar, nakit nakit veriyorlar. Cık. Neyse dedim. Demek ki bu işte dedim bir şey var dedim. Sonra gecenin onunda kalktım evime geldim. Kocanın yüzünü görseniz. Aman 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 aman. Bir karış. Neredesin dedi sen dedi. Felsefe ana. Ben dedim nerede olacağım dedim. Bir mağazaya gittim. Düşünce etkinliği yaptım. Kara para aklıyorlarmış dedim. Kız dedi sana ne dedi kara para aklıyorlarsa dedi. Lan dedim olur mu? Lan dedim olur mu? Kız bana yemek ver dedi. Kusura kalma dedim. Yemek yapamadım dedim. Düşünce etkinliği yapıyorum. Sen de düşün. Adam derin derin bir düşünceye daldı. Dalsın iyidir iyidir düşünsün dedim. Ne yapayım onu da ben mi çözeyim? Kendi düşünsün kendi çözsün dedim. İşte böyle karılar. Şimdi sizler de düşüneceksiniz. Düşünmek zorundasınız her şeyi.
Şimdi ben size burada aslında hiçbir şey öğretemem. Neden mi? Şimdi Sokrates diyor ki kimseye bir şey öğretemezsin. Zaten var diyor, onların içinde var diyor. Sadece onların açığa çıkması gerekiyor. Şimdi ben size içinizdekileri açığa çıkarmaya çalışıyorum. Değil mi? Ha, çıkarmaya çalışıyorum. Niye? Diyorsunuz ki kafamıza cinler girdi, hiçbir işimiz yolunda gitmiyor, para kazanamıyor, kocalarımız işsiz, aşımız yok, ekmeğimiz yok, çocuklar üniversiteye gidiyor ama iş bulamıyor. Ne olacak bizim halimiz? Birileri bize büyü mü yaptı? Kısmetimiz açılsın diyorsunuz. Evet, kısmetimizi açacağız. Açacağız, sorgulayacağız, düşüneceğiz ve kısmetimizi açacağız. Kısmetimizi açtıktan sonra da aramaya başlayacağız, tamam mı? Evet. Şimdi hiç kimse kendini kandırmayacak bundan sonra. <clears throat> Ben sizin içinizde birikmişleri açığa çıkaracağım. Çünkü siz zaten her şeyi biliyorsunuz. Biliyorsunuz. Ama düşünce etkinliği yapmadığınız için, sorular sormadığınız için ortaya çıkmıyor bunlar karılar. Tamam. Şimdi hepiniz kuzularım benim. Bir güzel eve gideceksiniz. Tamam mı? Kocalarınızın ceplerini kurcalayacaksınız, mecbursunuz. Nakit para var mı bu adamın cebinde? Nakit para varsa nereden geldi? Kim verdi? Eğer yoksa niye benim kocamın cebinde para yok diyeceğiniz? Eğer kocanız işsizse ve hala iş bulamadıysa niye benim kocam hala iş bulamadı diyeceğiniz? Niye bulamadı hala kocam iş bulamadı diyeceğiniz? Ben niye iş bulamadım diyeceğiniz? Değil mi? Bunları soracağız. Sonra bakacağız. Yöneticilere, çünkü Sokrates ne yapıyor? Yöneticilere diyor. Erdem nedir diyor. İyi nedir diyor. Sonra yöneticilerimize bir bakacağız. Onların mal varlığına bakacağız. Ne kadar çok malları var. Etrafımıza bakacağız. Ha, Şükriye'ye bakın. Şükriye de dün sizin gibiydi. Hiç malı yoktu, mülkü yoktu. Kız Şükriye. Seni gördüm o mağazada. Maşallah cebin doluydu kız. Nereden buldun o paraları? Ha? Şimdi buraya geldim felsefeyle her şeyi götürmek mi istiyorsun kız? Sen felsefeden sonra göreceksin, göreceksin, göreceksin. Kal sen burada. Kal burada sen. Kal. Şimdi kocalarla dalaşmak yok artık. Çünkü siz felsefe etkinliği yapıyorsunuz. Öyle basit şeyleri düşünecek karılar değilsiniz. Tamam mı? Dalaşmayın. Onlar size dalaşırsa da Sokrates Efendi'yi başınıza salmayayım diyeceğiniz. Tamam mı? Ne?
Hacı mı? Kızım boş ver. Tamam sen hacı, Hacı Sokrates Efendi de. Tamam, tamam de. Tamam de kızım. Ha, ha. Bunları yapacağınız. Notlarını alınız, alacağınız güzelce ne? Bakın, bakın. Her zaman kağıdınız olsun. Tamam yanınızda. Mutfakta çorbayı karıştırıyorsunuz. Aklınıza bir şey geldi. Hemen sorularınızı soruyorsunuz. Düşünüyorsunuz. Bak ben ne yaptım? Kara para aklıyorlar dedim. Yani bir yargıda bulundum. Doğru veya yanlış. Ama ne yaptım? Düşündüm, düşündüm. Tamam mı? Şimdi ileride de mantık dersi göreceğiz. Mantığımız da çalışacak. Hocalara nasıl cevap vereceğimizi öğreneceğiz. Adamlar şaşıracak. Kız Şehriye, döver mi senin koca? Kız dövemeyecek kız. Dövemeyecek kız. Adam kaçar gider zaten. Sen böyle ona sorulan, <laughs> sorunca kız. <laughs> Vallahi sen de. Rahat ol Şehriye kız. Bak göreceksin. He. Şimdi siz bu soruları biriktirin. Yarın Platon'un mağara alegorisi hakkında konuşma yapacağız. Şimdi bu çok önemli bizim için. Kendi adımıza o kadar değerli ki bu ma- mağara alegorisi. Kendimizi göreceğiz. Tamam karılar. Hadi bakın kuzum. Tamam çorbanız taşsın kız.
Sen hiç taşınmadınız. Vallahi konuşuyorsunuz ha.
E ben de taşırıyorum. Yemeğin altı yanıyor gibi. İyi olsun kız, ne yapalım yani. Düşünüyoruz. Düşünen kadın yakar. Değil mi yani yemeğin altını? He, kısın altını iyice kısın. He, he. Güzel güzel düşünün. Bakın çorbalarınız da çok güzel olacak. Yeni fikirler üretecek. Hadi kurban olurum size. Hadi gidin canlarım benim. Gidin düşünün. İyice düşünün. Çocuklarınıza da sorular sorun. Onların sorduğu sorulara da cevap verin. Hadi, hadi kurban olurum size. Hadi öptüm. Oh, oh, güzel karılar.